Benim merak ettiğim, hizmetleriniz ne kadar süreli oluyor? Kısa süreli mi oluyor, dönemsel mi oluyor? Biraz da bundan bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, bazı firmalar sadece bir veya işte belli süreçlerde eğitimler açıp kısa dönemli çalışmalar yapıyor. Bizim amacımız kısa dönemli çalışmayla bu işi bitirmek değil. Çünkü biliyoruz ki eğer bir şey sizin hayatınıza geçmesini istiyorsanız ve alışkanlık haline dönüşülmesi isteniyorsa o takdirde en az 6 ay, 3 ile 6 ay arasında bir çalışma yapılması gerekiyor. Dolayısıyla kalıcılığı için biz girdiğimiz firmalarda minimum 6 ay ama esasen 1 ya da 1,5 senelik çalışmalarla ya da tekliflerle gidiyoruz. Bu bir projeye başlarken de mutlaka ilk önce gerçekten o firmanın ihtiyaçlarının ortaya çıkartılması için en üst düzeyde onları derin dinlemeli, anlamaya çalışıyoruz. Bazı sorduğumuz koçluk sorularıyla farkındalık yaratarak onların gerçekten hani yüzeyde masanın üstündeki değil de masanın altında gerçekten hani düğüm olmuş sorunları ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Bu pek kolay olmuyor. Ama çıktığında bunları artık hani bir kere çıkınca bir daha sokamazsınız ya. Aynen o şekilde ortada kalıyor. İşte onlarla ilgili çalışmaları esasen yapmak istiyoruz. Ve danışmanlık dediğimiz anlamda, yani danışmanlık yapmak istediğimizde esas sıkıntı neredeyse oraya doğru yürümemiz gerektiği bilincindeyiz. İşte neticede bunları ortaya çıkardıktan sonra bir proje hazırlayıp uzun dönemli bu projelerle başlıyoruz. Dediğimiz gibi hani 1 sene, 1,5 sene, 2 sene, bazen 5, 3, 5 sene uzun dönemli çalışmalarla bunu götürüyoruz.
Harika. Yani detaylı bir araştırma yaptıktan sonra ihtiyaca yönelik bir proje ve ona yönelik bir zaman periyodu belirliyorsunuz ve o şekilde ilerliyorsunuz.